kırk dört günlük savaştan sonra imzalanan on Kasım Anlaşması aslında ne Ermenistan'ın ne de Rusya'nın ihtiyaçlarına cevap verecek bir anlaşma değildi. Hatta Türkiye on Kasım Anlaşması ile bundan sonraki süreçte gelişecek olan olaylarda rol alabilmek veyahut da on Kasım Anlaşması en azından e, ismen de olsa yer almak arzusundaydı. Bu olmadığı için daha sonraki süreçte moratorium, gözlemci adı altında Türkiye'ye öyle bir e, görev verdiler. Tabii bu çok e, işlevsel bir fonks-, e, görev değildi. Bunun yanında on Kasım Anlaşması Azerbaycan açısından kabul edilemeyen bir durumu ortaya çıkardı. O da Dağlık Karabağ'ın ne olacağı ile ilgili sıkıntı. Laçin Koridoru diye bir koridor açılıp Rusların Dağlık Karabağ'daki yapıyı Ermenistan üzerinden ikmal ederek burada tutunabildiği kadar uzun vadede tutulmak arzusundaydı. Tabii bu Laçin Koridoru ve Dağlık Karabağ'ın kabul edilir bir durum olmadığı açık ve net bir şekilde ortadayken o dönem şartlarında buna itiraz edilemedi ama peşinden Ukrayna krizinin patlak vermesi, Paşinyan'ın dört darbeye göğüs gererek seçim kararı alıp tekrar iktidara gelmesi neticesinde Rusya'ya karşı direnen bir Paşinyan'la karşı karşıya kaldık. Bu direnen Paşinyan, Rusya'nın Dağlık Karabağ üzerinden bölgede varlığını sürdürebilme e, tavrını mümkün olduğu kadar törpülemeye çalıştı. Bu bağlamda önce Azerbaycan, Laçin koridoruna bir statü getirmeye, kendi kontrolünün dışında bir mekanizmin işlemesine müsaade etmedi. Önce sivil toplum örgütüyle başlayan bu harekat daha sonra Azerbaycan Laçin koridorunu fiilen kapattı. Tabii Rusya bir taraftan Ukrayna ile uğraşırken diğer taraftan Güney Kafkasya'da aynen Ukrayna cephesinde olduğu gibi Rusya'ya karşı bir cephe açılmasının önüne geçebilmek adına gelişmeleri yakından takip ediyordu. İşte bu noktada yine bir tansiyon yükselmesi söz konusu oldu. Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir atışma, çatışma söz konusu olunca Paşinyan, Dağlık Karabağ'ın Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir problem olmadığını, bunun tamamıyla Azerbaycan'la Rusya arasında bir problem olduğunu ifade ederek Rusya ile Azerbaycan'ı karşı karşıya bırakınca Rusya bir taraftan Azerbaycan'ı, diğer taraftan Türkiye ve Türk dünyasını karşısına almamak adına, çünkü Ukrayna cephesinde çok ciddi anlamda sıkıntı çekiyor ve hala da çekmeye devam ediyor. Bu bağlamda Dağlık Karabağ'la ilgili iddialarından birden vazgeçti ve Azerbaycan toprak bütünlüğünü, Birleşmiş Milletler'in tanıdığı toprak bütünlüğünü, burada Pakistan'ın rolünü unutmamak gerekir, gerçekleştirmiş oldu. <clears throat> Tabii bundan sonraki süreçte biz hem Azerbaycan hem Türk kamuoyu, Türkiye kamuoyu, Türk dünyası bu Laçin koridoruna mütekabiliyet gel, gelen bir Zengezur <coughs> koridoru beklentisi içerisine girdik. Aslında uluslararası hukuka göre veyahut da on Kasım Anlaşması'na göre bir koridor yok. Eski Sovyet dönemindeki iletim ve iletişim hatlarının açılması söz konusu.
Fakat Ermenistan, Azerbaycan, Türkiye üçlü barışı gerçekleşmediği için ne Zengezur koridoru ile ilgili herhangi bir fiili gelişme ne de bu iletim ve iletişim hatları ile ilgili bir gelişme söz konusu olmadı. Tabi bu noktada Zengezur koridoru, koridoru ile ilgili beklentileri göz önünde bulundurduğumuzda geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan Irak seyahatinde kalkınma yolu projesini ortaya koymuş olması, daha önceki süreçte yine İran'ın Pakistan sınırına yakın limanından, e, Tahran üzerinden, Ermenistan üzerinden Karadeniz'e çıkan, hatta bunu belki Abhazya'yı da göz önünde bulundurarak Abhazya sorun çözümlenmesinde Moskova'ya, oradan İngiltere'ye gidecek bir yol çalışması söz konusu olduğu bir noktada daha üçüncü plana düşen Zengezur'un açılıp açılmaması şu anda uluslararası ihtiyaçlara bakıldığında cevap verecek bir konumu söz konusu değil. Zengezur koridoru açılsa da açılmasa da veyahut da Zengezur koridorunun açılmasının birinci gerek şartı Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye üçlü barış anlaşmasından geçiyor. Aslında bu barış anlaşması gerçekleştikten sonra bir Zengezur koridorundan ziyade bütün Ermenistan'ı koridor yapabilecek süreçle karşı karşıya kalacağız. Çünkü Zengezur koridoru açıldığında buranın güvenliği genelde Ruslar tarafından korunacağı, güvenliği sağlanacağı göz önünde bulundurulduğunda bunun Ermenistan tarafından kabullenilmesi mümkün değil. Azerbaycan açısından da Rus askerinin bölgede özellikle geçtiğimiz günlerde Rus Barış Gücü adı altında Dağlık Karabağ'da konuşlanan bin dokuz yüz altmış askerin geri çekilmesinden sonra tekrar Azerbaycan'ın teşvikiyle Rus askerinin Zengezur koridorunu korumakla ilgili bölgeye gelmesi kabul edilir bir durum değildir. Durum böyle olunca Zengezur koridorunun açılmasının birinci şartı Türkiye-Ermenistan-Azerbaycan barışını e, sağlanmasıyla gerçekleşecekse o zaman bir alternatif koridora gerek yok. O zaman Ermenistan geçiş yolu güzergahı olarak Türkiye ile Azerbaycan arasında geçiş üstünlüğü sağlanacak ki aynen Avrupa Birliği örneğinde olduğu gibi. Durum böyle olunca özellikle kalkınma yolu, İran'ın e, Karadeniz'e çıkacak, Azerbaycan üzerinden Batum Limanı'na çıkacak yolu, Zengezur yolunu ikinci, üçüncü plana itmesi hasebiyle şimdilik Zengezur koridorunun açılması çok mümkün gözükmüyor. Ama illa da Zengezur koridoru açılacaksa dediğim gibi Ermenistan'la Azerbaycan arasında bir barış imzalanması söz konusu ki buna Türkiye'de katmak şart. Böyle olunca da e, Türkiye ile Azerbaycan arasında Ermenistan üzerinden gidiş gelişlerin çok kolaylaştırılması daha mantıklı ve mümkün. Tabii bunun Basra Körfezi'nde açılacak iki yol, yani İran ve Irak üzerinden gidecek iki yol göz önünde bulundurulduğunda Daha Zengezur Koridoru veyahut da Ermenistan üzerinden geçecek yol daha kısa ve daha hızlı olması için Türk Devletler Teşkilatı öncelikle Güney Kafkasya'da kalıcı bir barışı temin etmeli, tesis etmeli ve peşinden de Hazar Denizi'nin altında Kazakistan-Türkmenistan sınırında çıkacak bir yeraltı tüneli, hem karayolu hem tren yolunun işleyeceği büyük bir tünelin açılması konuşulmalı. Böyle olunca Basra Körfezi'nden gelen iki tane yola gerek kalmayacak ve nasıl ki İpek yolunun çok canlı olduğu, Türklerin kontrolünde varlığını sürdüren ve Türk dünyasını güçlü kılan İpek yolunun varlığı söz konusu ise, ki daha sonra Ümit Bulu'nun keşfiyle İpek yolu devre dışı kalıp Türk dünyası içine kapanıp dünya siyasetinde gerilediği gibi, şimdi bunun tam tersine hem Ermenistan'ı yola çevirmek hem de Hazar Denizi'nin altında bir tüp geçidi yaparak Türk dünyasını dünyaya, dünyayı da Türk dünyasına entegre edecek bir sürece, yani yeni bir İpek yoluna ihtiyaç var. Artık bir Zengezur koridoru gibi basit ve mahalli bir koridora tıkanıp Güney Kafkasya'yı siyaseten kilitlemektense Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan barışı sağlanıp ve peşine Hazar geçiş projesiyle beraber yeni bir Türk dünyasına, yeni bir İpek yoluna hazır olmak gerekir.